Arkadaşlar sizlerle beraber Toca Boca oynuyoruz. Allah. Şunlar nereden geldi ya? Evet. Bunlar en sonunda beşe bellettin diye ne ara büyüdü bilmiyoruz. Evet. İsimlerini hatırlamıyorsanız yeniden koyayım. Söyleyeyim. Evet. Onun ismi Kevin. Onun ismi Mia. Onun ismi Karin. Bunun ismi de ya Mike ya David ya. Hangisi olsa? Mike, David. Mike, David. Bir dakika ben bir karşılaştır. David çıktı arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Benim gözlüğüm. Bu arada arkadaşlar evimin aynısını yapabilirsiniz. Ne yapsam acaba ya? Yumurta yapayım. Evet, bunlar bir şey dursun. Ben de bekleyeyim. Evet. Aha, pişti bile. Evet arkadaşlar, ben bunların yaşlarını söyleyeyim. Bu 28 yaşında, bu 29. Bunların ikisi de 3 yaşında. Zaten ikizler ama bu bir dakika erken çıktı. Her şey hazır. <clears throat> Kevin kalk. Kevin. Ben ilk önce çocukları uyandırayım. Şunu da toplayayım, buraya koymuşlar. David kalk oğlum. David. Ne oldu anne? Hadi gel yemek yiyeceğiz. Ya ama benim çok uykum var. Hayır oğlum gel. Tamam. Kızım kalk. Ne oluyor lan? Kızım kalk. Ne oldu anne? Hadi gel sabah ol. Tamam, üstümü değiştir. Kızım yemekten sonra değiştirsin. Ha, tamam. David kalk oğlum. Of tamam diyorum. Gel. Otur bakalım. Kevin kalk. Tamam. Gözlüğüm nerede? Anne ben artık üstümü giyebilir miyim? Tamam hadi. Zaten beni kat kat giydirdin hastayım diye. Oğlum bak. Ateşim var. Üşüyorum diyorsun dün. Ben de sana kalın şeyler yedirdim. Şş, tamam anne ya. Yandım zaten bunlarla. Hadi ne giyineceksiniz? İyi ben bakayım ne giyeceğim acaba. Şuradan bakayım.
Ben anne bunu giyeyim. Ya gözümün önünde niye giyiniyorsun ya? Tamam be. Ben ne giyeyim, sen de git artık. Of, gittim tamam. Ben de bunu giyeyim, çok sıcak çünkü hava. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Anne ben de giyindim. Oğlum üşürsen yok üşümem üşümem. Bak bu benden daha kısa giyinmiş. Neyse <laughs> ben de gideyim giyineyim. Ben de bunu giyineyim de gideyim. Ben ne giysem acaba? Bunu mu giysem? Bunu. Bunu mu? Bakayım bir bunu. Bu da güzelmiş ya, ben de giyeceğim. Niye bir gelsene. Ne oldu? Ne oldu? Ben ne giyeyim? Nasıl ne giyeyim? Bunu mu giyeyim, bunu mu? Bir giyin gel. Tamam dur, ilk önce şunu giyeyim. Bunu giyeyim. Evet. Yoksa bunu. Öbürküsü sanki daha iyiydi. Tamam. Giyeyim şunu. Yürüyemiyorum ben. Anne bizim çadırlarımızı çıkaracaktınız. Tamam oğlum çıkarayım. Bunu alamıyorum. Şöyle çıkarayım. Çocuklar sizin odanız olmaz. Neden? Sizin odanız çok kalabalık. Bizim odaya. Tamam. Sen koy, biz de eşya alacağız. Dur ben de yardım edeyim. Sen oğlumuzunkini kur o zaman. Tamam. Kurdum. Çocuklar kurduk. Tamam ya. Biz de hazırlanamamıştık. Şimdi ben çanta alacağım. Ben de alacağım. Benim çantamı yetişen. Tamam. Bakayım ne götüreyim ona çanta olarak. Ben kendime bunu alacağım. Ona da bunu götüreyim.
Evet arkadaşlar, öbürkü sesten dolayı çok özür diliyorum. Ya benden büyük çantalar var ya. Ben nasıl taşıyayım bunu? Kendiminkini zor taşıyorum. Neredesin? Buradayım. Şimdi ben çekil bir. Bunu aldım. Ben senin işini edeyim bununla. Hayır. Üf, tamam ya. Sonra ayıcığımı alayım. Ben de o zaman bunu alayım. Bunu al. Bunu. Hayır, alamıyorum ya. Bunu alayım. Ya benim aklıma bir fikir geldi. Ne geldi lan? Neyse boş ver. Ne geldi? Bunu ne söylemeyeceğim. Ne şimdi? Neyse ben de bunu alayım bari. Ben de bunu alayım. Oo, bunu ben alacaktım bir dahaki turda oldu ya. Neyse. Şimdi ben de bunu alayım. Bakayım sığacak mı? Sığmıyor. Elimde götüreyim ben de. Bu giysin. Bu da giymiyor ya. Ben orada bununla böyle eğlenecektim. Neyse. Böyle gideyim artık. Hani çekil benden. Sen de bir sus. Ben çadırıma en iyisi bir çantamı koyayım. <laughs> Uçan çanta. Ay bunları da koyayım ya. Şu sen de dit dit. Ben bunu bırakacağım ya. Bu benim kafamı şişiriyor da. Ya ben de yatıp şımarıyorum ya. Benim uykum mu var? <laughs> Ben emdiğimi de alayım gideyim. Bunu koyayım, ben yatacağım ya. Bu ne ara hazırlandı lan? Üf, benimki de giymiyor. Ben de bunu elimde götüreceğim o zaman. Tabii ki. Bakayım bu giy. Evet giydi. Onunki giymiyor çatlaş. Başka da bir şey almayayım. Allah önümü göremiyorum. Ay yatmış şıbaymış ya. Ben en iyisi tabletime bakayım. Öyle.
Geldi. Bakayım şuraya saklanayım. Nereye saklanabilirim ben? Çadırın başı. Ben şuraya şöyle oturayım. Evet, şöyle bakayım. Açayım. Lan. Bakalım açtım. Bakalım korkacak mı? Arkadaşlar şakacıktan açtım diye düşünün. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ses ne ya? Ya benim tabletim mi açık kaldı ya? Bakayım mı? Tabletim açık kalmış, kapatayım ya. Hala geliyor. Bu da açık değil. Şimdi ben senin işini bitirmezsem. Alayım da şunun kafasına geçeyim. Lan sen beni korkutmaya utanmıyor musun? Sen nereden fark ettin benim olduğumu? Tabletime baktım, o değil. Senin çadırına baktım, sen yoksun. Acaba ne olabilir? Of ya, ağlayacağım ben. İnanmalıydı bu ona. Uyuyacağım ben. Neyse. Aslında çok korktum. Az kalsın altıma yapacaktım. Tuvaletim geldi korkudan, en iyisi tuvaletimi yapayım. Yaptım. Öyle. Basket gücü. Ha. Aa girme. <laughs> Değildi şimdi. Ben buraya yetişemiyorum. He. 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 Allah kırıyordum. Şimdi benim bir şey yapmam lazım. Aa şu kayıyı alayım. Şöyle çıkayım, şöyle şöyle şöyle. Çıktığı an düşsün. Şöyle şöyle şöyle. Beni korkutmak ne? Öğrensin bakalım. Bir de bunu da sıkayım. Evet. Şık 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 şık. Acaba evde ketçap var mı? Anne, evde ketçap var mı? Yok oğlum. Dur, içecek de olur. Aha bundaki. Süt. Süt dökeyim. <laughs> Bunun tarihi geçmiştir umarım. Aha geçmemiş ben. Nimeti boşuna <laughs> döktüm, neyse. Uyuyayım. Ya da uyuyormuş mu? Ya da uyuyormuş numarası yapayım ben şöyle. Anne tuvalete gideceğim de bu ne lan? Ya sabır ne dökmüş bu. Ben Şurada şöyle zıplayarak geçerim. Kafasına da basmayayım. Şimdi ben orayı sileyim bir tabletimi de şu yatağa koyayım. Bunun ayı biraz tutamıyorum da. Kafasına geçireyim şöyle neyse. Alalım yatalım şöyle. Lan başıma da. Ya ben bunun beyni çok var ya, ben gidiyorum. Küstüm ben buna. Ben gidiyorum. Anne sen benim çadırımı toplayabilirsin. Ben gidiyorum. Ne oluyor lan? Bir video çekeyim dedim, arkadan bir sürü ses geliyor. Bizim evden de gelmiyor. Karşı komşudan da geliyor. Bizim evden de geliyor. Ne oluyor? Şunu da eşyalarını toplayayım da. Yok ya, ben buna en iyisi söyleyeyim çıktığımda. Artık bu velet de çıksın. Şşt! Ne oldu lan? Hadi ben çıktım, sen de çık. Tamam. Al şunu da. Yürü. Tabletini bırak artık bir elinden be kız. Yürü. Anne teyzemler ne zaman gelecek? Dün gelecek dediniz ya. Herhalde akşamüstüydü. Üf, daha akşamüstü olacak ta Allah Allah. Bu arada teyzemler bugün bizde kalacak. O yüzden böyle yapmak istedim. Akşamüstü gelecekler öyle. Ben de çadırlarını toplayayım şöyle. Ay çok rahatmış lan. Ben bugün burada yatarım da video çekerim. Koyayım da. Ya baba, baba. Ne oldu oğlum? Benim canım çok sıkılıyor. Dışarıya çıkıp basketbol oynayalım mı? Tamam da senin basketbol topun patlamıştı ya. Yenisini alacak. Tamam. Yok bir hadi gidelim. Oğlum ben böyle gelemem. Dur ben bir tane üstüme onu giyip geleyim. Tamam baba, ben bekliyorum. Oğlum sen de bir şey giy. Tamam.
Ne giysem acaba? Ben de baba ben de geleyim. Sen ne yapacaksın kızım? Arkadaşımı çağırayım. Bir dakika. Arkadaşınla ne yaparsın? Üf ya tamam yemiyorum. Evet. Allah alamıyorum lan. Heh. Şu bunu. Ay bu kızıl üstüymüş. Ben giyindim. Ya babam da bir giyinememiş ya. Şimdi ben de şu bu kız. Bunu giyeyim evet. Şöyle şuradan şöyle evet. Ben şimdi çanta alayım. Bu bizim de evde ne çok çanta <laughs> varmış. Neyse ya, ben bir tek elime telefonumu alayım. Şunu alayım ben. Evet. Telefonum ve cüzdanım. Parfümümü de çekeyim. Evet, bakalım. Daha ne bakınıyor. <laughs> Tamam hadi gel. Tamam hadi baba gel. Gidelim. Oğlum bir şey diyeceğim. Senin doğum gününe az kaldı. Şaka, gerçekten 16 Kasım benim ama bunun ocağın son günü. <laughs> Şubat'ın biri ya senin doğum günün. Herhalde evet. Sizin ya, senin değil. O zaman ne istiyorsun? Bir düşüneyim. Ne? Aa buldum. Evcil hayvanı istiyorum. Bilmiyorum. Belki o da. Ama baba ben istiyorum. Tamam belki alırız. Belki olur. Üf, tamam. Sen belki bakmak istemeyeceksin. Ya ben bu kedilerin neyine bakmayayım. Ay canım ya. Öyle direkt hediye alırsan cırmalar tabii. Hadi gel topu alalım da çıkalım artık. Oo çok güzel. Hadi baba paylaşını öde, ben burada bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da bye bye.